Buraya mı?
Oraya girme, girme oraya.
Ha, pardon, devam et.
Yan tarafını tut.
Şöyle. Ay, Allah.
Heh, tamam. Eyvallah kalsın.
Eyvallah.
Hocam Türkiye'yi mi dolaşıyorsun İstanbul'u?
İstanbul'dan Antalya. Şu an.
Öyle gideceksin yani.
Aynen, kıyıdan kıyı izleye izleye. Böyle güzel yerleri bulmaya çalışıyorum işte. Yani normalde ilerideki antik kente gitmeyi düşünüyordum da biraz yüksek olduğunu biliyordum ama şimdi bakınca zaten iyice şey aşırı yüksek.
Akropol'e.
Kapalı mı bir de?
Yok kapalı değil ya.
Ha.
Gidersin ya.
Bisikletle gidebilir miyim oraya? Emin misin abi? <laughs> Çok yüksek gözüküyor.
Ya kaç kilometre yol gidiyorsun? üç kilometre mi gidemeyeceksin? üç kilometre buradan orası ya.
Oy. Abinin o tatlı bayır dediği yere geçtik. Bisikletten buraya kadar. Buradan sonrası artık giriş. Şöyle ne, ne kadar çıktığımızı göstermek için şöyle göstereyim size. Yani normal yürüyenler için bile çıkamazlar, üşenirler diye teleferik yapmışlar. Biz bisiklette otuz kilo yükle çıktık. Şimdi hadi içeri girelim. Vay canına. Aynen, sağ olun. Sonunda Asklepion'a da geldik. Bir günde bunların hepsini gezemeyeceğimi düşünüyordum. Ama hepsini görmek de istiyordum. Bu gayet güzel oldu. Saat beş olmak üzere. E, Asklepion'a gelirken bir bisikletçiyle karşılaştım. E, eşyaları görünce istersen bizim oraya bırakabilirsin dedi. E, öğretmen kendisi eğitim seni e, bırakabilirsin dedi. Oraya bıraktım. E, bisikleti cidden ilk başta zorlandım sürmekte. O kadar hafif olduğunu unutmuşum bisikletin. Şimdi gezmece.
Merhabalar. Bugün hedefimiz Foça'ya varmaktı. Ama maalesef Bergama'da fazla gezince ee, varamadım. Ben de Bergama'nın çıkışındayken en yakın kamp alanına baktığımda Bergama'da bir tane buldum. Ee, yolumu uzatmamak için, yarın daha fazla yol yapmamak için en iyi yer burası olarak görünüyordu. Düğün salonunun arkası aslında burası. Yani tam karavan kamping olarak geçiyor ama düğün salonunun arkası. Onun haricinde yer olarak gayet şöyle güzel. Yemyeşil. Ama bu gece tek misafirleri benim. Ee, bu saatten sonra gelen olacağını sanmıyorum. O zaman bugünü sonlandıralım. Başka bir yolculukta görüşmek üzere.